Gel.
Sultanım,
Ne oldu söyle.
yemeğinizi nereye hazırlasınlar diye sormak için gelmiştim sultanım.
Fahriye benim canımdan can aldılar ve sen yemek diyorsun.
Sultanım, elbet bir gün geri döneceksiniz. O gün geldiğinde gücünüz, kuvvetiniz yerinde olmalı.
Ya dönemezsin Fahriye. Ya aşkım, evlatlarımı bir kez daha görmek nasip olmasa.
Çıkarın bu ihtimali aklınızdan sultanım. Zira bu mümkün değil.
Fahriye gözlerini gördüm. Bana her daim aşkla bakan o gözler değildi sanki. Oysa beni ayakta tutan tek şey bu. Eğer onu kaybedersem yaşamışım. Geri dönmüşüm, ne kıymeti var?
Onca yıl yanan ateş bir anda sönmez sultanım. Emin olun yokluğunuz kor gibi düşecektir hünkârımızın kalbine.
Benim yüce padişahım, yedi iklimim, nefesim, sabahım, gecem, akan kanım, sebebi cennetim, baharım, sevincim hünkârım. Vallahi değil bu saray, bu dünya bana mezar olmuştur. Gözüm yoktur ki göreyim, kulağım yoktur ki işiteyim, dilim yoktur ki konuşayım. Boş odalarda oradan oraya savrulmak yerine dizinizin dibinde zincire vurulmuş olmayı yeğlerim. O nurlu yüzünüzü, deniz mavisi gözlerinizi bir kez daha görebilmek için bu aciz kulunuz Hürrem'in bir canı ne ki? Bin olsa hepsini feda ederim. Sizden uzakta, nefesinizden, kudretinizden uzakta yaşamak, sizi böylesine seven bir zavallı için ağır bir cezadır.
Lakin hükmü veren, kılıcı çeken siz olunca bilin ki boynum kilden incedir hünkârım. Size şefaat için yalvarıyorum. Bir kusur için beni unutmayın. Yüce gönlünüzden çıkarmayın.